Bu ne lan? Evet. Sadece chat'i okuyacağım. Şöyle bir chat'i başlatalım hemen. Bugün sizinle Roblox oynayacağız. Şimdi diyorum ki doğrusu mu oynasak? Yoksa buradan başka bir şey. Ben Squid Game oynayacağım abi. Sonuçta e, dün dün şey yapmayı başardım. Jump rope'u geçmeyi başardım. Agalarla beraber bir oyun atıyorduk. Bir el atıyorduk agalarla beraber. Bir baktım lan geçtim. Jump rope'u geçmeyi başardım. Artık yayınlar çok artık yayınlara çok gelinmiyorlar ya. Yani öyle yayına çok gelinmiyor. E, bu arada Discord sunucumuza katılmayı da unutmayın. Discord sunucumuzda yayın açtığımda falan ya da e, video aç, video attığımda falan size bildirim geliyor. Everyone diye pingiliyoruz. E, ben Discord'da şöyle bir taktik yapıyorum. E, önemli olmayan sunucular dışında diğer tüm sunucuları susturuyorum. Kendimi aktif moda alıyorum ve önemli sunuculardan ping geldiği zaman bana da gelmiş oluyor. Bu taktiği siz de kullanabilirsiniz. Yani bence e, ping alabilmek için güzel bir taktik. Orada karakterim çok şekilde duruyor bence. Evet, bekliyorum. Abi bana vurup duruyorlar ya. altmış dokuz kişiyiz, altmış sekiz oldu. Ben hangi güç... Aa, tıp kullanayım ben ya. Tıp iyidir. Orada yayınlar böyle fazla fazla izlemeye başladığında artık böyle e, takipçilerimizden veren bazı kişileri almaya başlayıp böyle sizlerle beraber game oynayacağız. Yani yapmak istediğim şey. Yani Emir İdris bile artık yayınlara gelmiyor.
Bu arada yukarıdaki username yanlış. Onu şimdilik bir görünmez yapacağım. Tamam. Orası boş kaldı. Bu arada ben bir yandan chat'i okuyorum ya. Chat'i okudum, tablet çok yer kaplıyor. O yüzden bazen space tuşuna basamıyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Alan açtım abi. Şöyle tamam. Kontroller iyi. Bir sonraki turda da oyuncu yüz yirmi seçeceğim. Böyle adamlara pat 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 pat. Şey gibi, Garo gibi böyle adam alacağım. Sonra pat diye yere çekeceğim. Çok güzel olur. Yayın da zaten biraz kısa süreli olur. Ha? Bir an W tuşum çalışmıyor zannettim. Şuradan ben şöyle... Abi ben de yüz elli, yüz yirmi seçmek istiyorum. <laughs> Seçilmiyor. Hadi o zaman gidelim. Bir dans buldum, onu yapıyorum sürekli. Ellerimi şöyle çarpı yapıyorum. Sonra sağ elimi sol kolumun oraya getiriyorum. Diğerini de diğerine. Öyle öyle böyle. Bir yandan ellerimin dışlarıyla ikisine de vurup bir yandan da böyle tam o şeye vuruyorum. Çok iyi oluyor. Aha. Green light. Aa, dizime bir şey girdi. Hı. Aldı bacağıma. Ben kendime yine de bir bandaj bırakayım abi. Yani bir şey olur falan. Evet demiştim, oyunum kastı. Ne bakıyorsun kardeşim? Yine bir bandaj verin abi bana. O. Abi şu adam çok kötü öldü ya.
İşte arkadaş arkadaşını satmaz bro. Bak oyunum kasıyor iyi ki bandajım var yani. Bir dakika ben şunu düzelteyim. Gel sen benimle ya. Ben seni taşıyayım. Ne diyor lan bu? Ben başkalarını da kurtaracağım. Çünkü ben iyi bir insanım. Gel seni kurtaracağım. Bir dakika hangisiydi ya o lan? Scroll screen nokta değil mi? Onu getirebilir miyim ya? Çok çok zor. Aa, bandaj verin. Hızlı. Niye kendini öldürmeye çalışıyorsun? Öldü. Allah'ım ya. Şu kızı kurtarayım bari. Yani yirmi saniyede de yaparım. Maalesef o çocuk yetişemeyecek. Yaptım. Seni de kurtarmak isterdim ama süre yetmez yani ma maalesef. Kurtar onu da. Hadi. Hadi kurtar. Helalsin. Maalesef. O yedi. Biraz su içeyim ya. Hmm.
Hmm. Evet. Son anda geldim. Hmm. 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 Ağzımda su kaldı yemin ediyorum. Çok korktum. Kimse de zor bir şey yok gibi. Adam Mona Lisa diyor ama Mona Lisa'sı yok. Ne yaşıyorsun kardeş? Aha Roman. Bitti. Yuvarlak çok kolay ya. Burada Mona Lisa yok ya, şaka gibi.
Evet. Kakacı. Ömer. Ömer. Bir dakika lan. Tam bana da şişe gelmiş. Güzel. Oğlum iki dakika şey dedim. Lavabodaydım. Saçımı falan yapıyordum. Yıkıyordum. <laughs> Unutmuşum. Kafana vallahi sokarım. Ne yapıyorsun hacı? İyiyim. Yani birazdan <laughs> bir yere gideceğiz. Düğüne gideceğiz galiba, bilmiyorum. Bu adam bu adam bende Mona Lisa var diye yalan söylemişti. Şimdi onu öldüreceğim. Abi, abi gel buraya. Abi. O dostum onu görmediğimizi zannetti. Kafamda şu an havlu var biliyor musun? Şu an kafamda havluyla duruyorum yani. Ya kafasına tuvalete sokacaktım ya. Olmadı abi. Ben de eve yeni geldim. Öyle gördüm bir bakayım dedim yayınlar. Sağ ol kanka. Yani umarım kazanabiliriz. Çünkü jump rope'u sadece bir kere geçebildim. O da tek başımaydı. <laughs> Bir de dün de o.
Uf. Kardeşim ben boşuna T S B oynadım. Gel buraya. Ben T S B'yi boşuna oynadım kardeşim. Üç kişi doluştular buraya. Gel buraya, gel buraya. Sen sana ayrı sinirliyim. Kafasını tuvalete sokacaktım. Aa! O çatalı al. Bak. O çatalı al, seni döverim. O çatalı... O kaç, kaç, kaç. yirmi üç saniye var zaten. Kaç, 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 kaç. Biri ölmüş. Aa, adam duvarı kırmış. O. Oo, oo, Valcombo. Ama ben de yiyorum Valcombo. Kaç, kaç. Ha! Ben acıktım, kazanırsın inşallah, görüşürüz. Kaybettim. Kafamda havluyla tabii oynayamam. Geçmiş olsun. Abi burada bir simp var ya. Simp abi. Of. Kafamda havluyla yemin ediyorum bildiğin kılıç atıyordum ya. Allah rahmet eylesin abi. Akşama gel vallahi birlikte yayın da yaparız. Yani saat kaç gibi ve yirmi bir yirmi iki gibi gelirim ben eve ya. Hadi sen yemeğini ye oğlum, çok tutmayak seni. Tabletimde Brawl Stars oynuyorum kardeşim. Bir, birkaç yıl önce tablette Brawl Stars oynuyordum, geri yükledim. <laughs> Hadi kaçtım, görüşürüz. Bay bay. Hadi o zaman tek başımıza oynayalım bir. Don't forget the subscribe. Aynen öyle.
Benim ceketim nerede?
Annem de.
Evet, yayını bitirme kararı aldım. Ah, oh, oh, oh. Nedenini ben de bilmiyorum. Hadi görüşürüz.